Anlatacaklarımı dinlemek istiyorsan videoyu biraz hızlandırman gerekirdi. Çünkü uçuşa geçiyor. Şuraya bas. Evet, gayrimenkul diyorduk. İnsan profillerinde risk parametresi çok kıymetlidir.
İnsanların neyi riske edip neyi riske alamayacağıyla alakalı bir bilinçleri olması gerekir. Bu bilinç karşısında gayrimenkul danışmanları sizlere doğru yolu göstermekle mükelleftir. Doğru danışmanlık doğru risk alarak olur. Gayrimenkul danışmanının sizin doğru riski alabildiğinizi görebilmesi gerekir. Gayrimenkul danışmanların doğru riski görebilmesi için riskin ne olduğunu bilebiliyor olması gerekir.